İşte keşke gelseydim ben daha önce buraya. Yani Fırat'ın kardeşini kaybettiğini biliyorum evet de. Mevzuyu buralara kadar getirip ne bileyim işte katillerin peşine düştüğünden falan benim hiç haberim yoktu ki. Hayır en azından bu kaçma girişimine falan fırsat dahi vermezdim. Hayır bu çocuk yine yapacak, yine yapacak.
Hepsi benim suçum. Ben inandım ona. Kaçar o. Kesin kaçar. Hepimizden daha düşkündü Hasan'a. Hasan öldüğünde benim hayatım bitti dedi. Dener. Yine dener.
Siz biliyordunuz yani amacını. Hayır anlamıyorum. İyi de bu çocuk birinden bir şeyden haber falan mı aldı? Hani bilmiyordu kimin çarpıp kaçtığını? Hayır, okulla ıslah evi arasında bir şey yaptığı da yok. Biriyle görüştüğü falan. Yani kimden ne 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 duymuş olabilir anlamıyorum ki.
Kameralar kazayı kaydetmiş. Gidip kayıtları alacağım adamdan diyordu. Sonra sordum. Hiçbir şey yokmuş dedi.
Ne adamı ya, ne kamerası?
Ben bilmiyorum ki zaten kessen bir şey söylemez bana. Yine kaçar o. Kaçar.
Kardeşim ben Fırat Güney'i aramıştım. Benim dükkanın kamera kayıtlarını istediydi. Bunları bir gelip...
Fırat Murat yok burada. Sen de arama artık bu numarayı, arama. Tamam mı? Allah. Sana da, kamerana da. Fırat'ın bütün derdi bitti, kamerası kaldı.
Hepsi benim suçum.
Ne senin suçun? Elifciğim yani eğer bir şeyler biliyorsan lütfen daha fazla geç olmadan anlat bize.
Ben abimin kimi aradığını biliyorum. Numarası bende var. A- aradın mı adamları?
Yok.
İstersen ben arayayım.
Hayır. Ben ararım. Sen okuluna git hadi.
Annem.
Hı.
Kızma bana ya. Bilseydim ben hiç abime verir miyim numarayı? Yapar mıyım bu kötülüğü ona?
Olan oldu artık, hadi bundan sonrası mühim.
Ya o görüntülerde Hasan'ın katilleri varsa? Yani olur mu olur. O zaman ne yapacaksın?
Evladını kaybeden bir anne ne yaparsa Onu yapacağım.
İstersen gitmeyeyim okula, ben de geleyim seninle.
Hadi okuluna okuluna hadi git. Al şuradan da yirmi lira.
Yok canım, benim param var, sen faturaları öde onunla.
Hadi geçen hafta da hiç para almadın kızım.
Ya var işte benim param. Ben çok geç kaldım. Gideyim, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.